Hepinize merhaba arkadaşlar. Size söylediğim gibi bugün şey oynuyoruz yine DLS 26. O maçı yine başlatıyorum arkadaşlar. Bugün maçı.
İşte bu da konuk takımın seçimi.
Son muydu? Son değil miydi? Neydi?
Bu iyi bir top alışverişi.
Bundan sonra Lazio ile oynayacağız galiba.
Topla koşmayı seviyor. Çok iyi bir çapraz pas attı. Top ayağında.
Koş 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 koş. Lan koş. Aldı vallahi.
Savunma oyuncusu sıkıntı yaşayabilir.
Hayır. Bende para çok çok var. Size şarkının devamını yorumlara yazın.
İyi bir müdahale geldi.
Lan. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz?
İyi kesti topu. Topla koşmayı seviyor.
Hayır. Ben topla koşmayı sevmiyorum. Pas atmayı da.
Topu ileriye gönderdi.
Vur.
Soğukkanlı bir pas.
Vur. Öküz itten gelene kadar vur.
Harika bir azim. Top ayağında.
Koş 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 koş. Koş.
İyi savunma.
Helal lan. Marquinhos. Marquinhos kafanı yiyeyim ben senin. Vur. Şöyle. Tak.
Kafayla topu ileri yolladı.
Uf. Kane'in önüne kaptırdı gidiyor. Kaptırdı gidiyor.
Topla koşmayı seviyor.
Oha hakem adamın içinden geçti ama. Bak şimdi easy. Tak.
Muhteşem ötesi. Harika bir gol. Bu gol ona ve takıma fazlasıyla özgüven kazandırdı.
Serbest vuruşta.
Ama bakalım bu üstünlüğü koruyabilecekler mi?
Bak bak. Mükemmelim ya ben. Bazen atamadığım da oluyor.
Güzel oynadılar.
<laughs> Oralar göstermeyebilirim. Koş koş koş. Koş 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 koş.
Yetenek kokan bir pas yolladı. Çok büyük bir şans yakaladı.
Hayır.
Harika bir kurtarış.
Kaleci. Ayak tırnağını yiyeyim.
İyi bir müdahale. Topu kazandı.
Aferin. Kalecinin ayak tırnaklarını yiyeyim. Aferin. Onu nasıl kurtar? Kaleci olsam ben orada şeyi yemiştim.
Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu. Topu kazandı.
Hadi hadi. Hadi. Uf.
Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı. Of! Korkunç bir müdahale.
Hayır, ne alaka? Hakem.
Ah! Direkt kırmızı çıktı.
Hakem ne oluyor?
Oyundan atıldı.
Hakem ne yaptın? Hakem ne yapacaksın?
Bir takımın oyun planı bu kırmızı kartla tamamen suya düştü. Peki diğer taraf ikinci yarıda bu avantajı iyi kullanabilecek mi?
Yok.
Lig maçı tekrardan başladı.
Hemen başlıyoruz. Paslaşmaya top çevirelim arkadaşlar.
Topu ayaklarında tutmak istiyorlar.
Evet çünkü. Hayır.
Evet, çünkü bir kişi eksiz.
İyi pas attı.
Çok kötü bir şey de ben atarım yine. Sıkıntı yok. Pro içgüdülerime dayanıyorum ben.
Top ayağında.
Gel. Baba.
Şutunu çekti.
Hayır. Ya.
Topu ileri doğru yolladı. Topla koşmayı seviyor. O an bu an mı yoksa?
Ay ya, o nasıl şut Elfa'da ya.
Tüm gücüyle çok sert bir şut çıkardı.
<laughs> Elfa'da benziyor diye.
Hakem tabelasını kaldırıyor ve yeni bir oyuncu oyuna giriyor. Rakiplerine daha fazla gol atabilmek için baskı yapmaya devam ediyorlar. Topu çalmak için ayağını koydu.
Hop şöyle.
Top ayağında.
Nereye gidiyorsun?
İyi bir müdahale geldi.
Lan.
Topla koşmayı seviyor.
Allahümme lebbeyk, geliyorlar vallahi.
Top ayağında.
Sağdan soldan geliyorlar hem de. Biraz top çevirelim.
Savunma oyuncusu topu geri kazandı. İyi kesti topu.
Arkadaşlar.
Topu kazandı.
Maç niye bitmiyor ya?
İyi bir müdahale.
Hocam bunu. Hocası.
Topla koşmayı seviyor.
Koş lan. Buna da fazla da gerek.
Pasını yolladı.
Tamponu yere bastırdım. Hemen de kıza kaptırdım.
Farkı açma çabasındalar.
Kıza da kendimi kaptırdım. Kaptırdım.
Top ayağında.
Senden geçemiyorum ben hala.
Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu.
Kusura bak.
İyi savunma yaptı.
Nerede kalın aklımda?
Harika bir azim. Maçın son düdüğü çalıyor.
Hakem kafanı yiyeyim var ya, helal olsun lan size.
90 dakikanın sonuna geldik. Bugünlük bu kadar.
Yine şeyi savundular iyi. Maçın oyuncusu maçı dost. Getir rastaka. Pa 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 pa. Scooby papa. Ala bum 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 bum. Azus Game reklam. <laughs> İsteyenlere Game de oynayabiliriz agalar. Agalar ya, game de oynayabiliriz. Bu da güzel. Bu da güzel. Ben sizlere girdim. Çok güzel filmdi. Çok güzel. Anlıyor musun?
Evet arkadaşlar, 90 bin aldım. Oh my god. 1770 oldu. Hadi bir 120. Lan! Dalgam geçiyorsunuz ya. Dalgam mı geçiyorsun kız senin dedim. Kız dedi bana hadi şak şak. Aa, Lazio ile oynuyoruz. Arkadaşlar. Lazio ile dakika yeter ya. Yeter yeter.
Bu maçta 4-1. Şimdi de konuk takıma bakalım.
Evet arkadaşlar, Lazio ile deplasmandayız maalesef ki. Maalesef.
Muhteşem bir pas. Vay, pasa bakın. Topu kazandı. Kanattan ileri doğru hücum ediyor. Vay, iyi oynadı.
Vay. Dedem gibi bu da vay. Vay. <laughs>
İyi kesti topu.
Manchester City'ye gene yendiysek Lazio çıtır gelir herhalde.
Güzel oynadılar.
Değil mi? <laughs> Herkes öyle düşünüyor şu anda.
Top ayağında. Savunma oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi atağa çıkmaya çalışıyorlar.
Hayır.
Hiçbir baskı yok. Oyunun kontrolü tamamen onlarda. İyi bir müdahale geldi. Topla koşmayı seviyor. Pas alışverişleri adeta nokta atışı. İyi paslaşıyorlar.
Hocam, hocam. Ozan.
Şimdi ileriye doğru kaldırdı topu.
Lan nereye attı? Koş. Koş.
İyi savunma.
Beygir gibi.
Üst düzey bir savunma izledik.
Gol!
Ah, işler onun için ters gitti.
Gol arkadaşlar!
Maalesef kendi kalesine atıyor.
Arkadaşlar kendi kalesine gol attı. Mal.
Artık bu tarz hataları pek sık görmüyoruz.
Mal kendi kalesine gol attı.
Ama kendi kalesine attığı bu gol resmen bir facia.
<laughs>
Umarız oyuncu bu ağır hatanın ardından kendini toparlayabilir.
Biz vurduk kafayı kalesine, sekti, kendi kalesine attı. Evet arkadaşlar, Lazio'ya çıtır demiştim. Çerez gelir demiştim ben çıtır City'ye karşı.
Soğukkanlı bir pas.
<laughs> Ve dediğim gibi doldu.
Topu çalmak için ayağını koydu.
Hatta ne oluyor hakem?
Kötü bir müdahale oldu.
Hakem abartıyorsun ama bak. Hakem agalar, hakem bahis oynuyor ya. Avrupa'da olsak da bunlar da oynuyordu şimdi falan filan.
İyi bir müdahale.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Attım attım. Kaç orada.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Ya benim kafamı yesinler. Uf. Tamam sağ ol. Hayır Cis.
Oyuncu acı çekiyor gibi görünüyor.
Cis bana bırak.
Umalım da çok ciddi bir sakatlığı olmasın.
Neyse sıkıntı yok. Güldür giriyor.
Küresel Mücadele Kupası maçında ilk yarıyı önde tamamladılar.
Uhu, 1-0 öndeyiz.
Bakalım skoru koruyabilecekler mi?
Arkadaşlar 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz.
Bu Küresel Mücadele Kupası maçının ikinci yarısını sabırsızlıkla bekliyoruz. Muhteşem bir pas. Yetenek kokan bir pas yolladı. Topu kazandı.
Hayır, ben bugün pilav yedim.
İyi dağıttı topu.
Ama tadı çok güzel.
Üst düzey bir savunma izledik.
Hayır.
Savunma güven veriyor.
Uy.
Top ayağında.
Aldık, gol bu gol.
Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir.
Gol bu gol gol.
Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı. Harika bir kurtarış.
Aa!
Sahada ne kadar etkili olabilir acaba?
Ben bugün pilav yedim. Ama tadı çok güzel.
Bugün rakibe karşı hiç yumuşak davranmıyorlar ve daha fazlasını istiyorlar.
Evet. Evet. Bir tane daha atarsak zaten maçı pas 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 oyununa çevireceğim.
İyi pas attı.
Pas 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 yapacağım.
Skor şu anda lehlerine ama bunu korumak için yine de soğukkanlı devam etmeleri gerekiyor.
Evet. Doğru.
Pozisyonu mükemmel sezdi ve aldı topu.
Spikerin söyledikleri.
İyi pas attı.
Oha oğlum, daha yeni mi attı gol ya.
Topla koşmayı seviyor. Hala beraberliği yakalamak ve maçı uzatmaya götürmek için zaman var.
Oynayacağım takım bir boktan amatör takımı. Gidip ona yenilirsem var ya, ağlarım yemin ederim.
Top ayağında.
Manchester City yendim.
Topla koşmayı seviyor. O an bu an mı yoksa?
Lazio'yu yendim. Git amatör takıma yenil, ağlamaz mısın arkadaş?
Bakalım bu pozisyondan ne çıkacak?
Uy arkadaşlar, kafa golü. Arkadaşlar Diamonds attı. Kafa golü. Evet arkadaşlar, maçın fişini çektik, direkt paslaşacağım ben. Ayağıma göre bir
Bu iyi bir top alışverişi. İyi kesti topu. Savunma oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi maça ortak oldular.
O 6-0-2. Orta oldular da 2-1 maç.
Sert ve yerden bir vuruşla alt köşeye gönderdi topu.
88. dakika.
Kalecinin hiçbir şansı yoktu.
Ben pas oyunu oynayacağım şimdi.
Artık sahaya yeni bir oyuncunun girme zamanı geldi.
Hakem son düdüğü çalıyor.
Evet arkadaşlar, 2-1 bu maçı da çerez olarak geçtik.
Turnuvada bir üst tura yükseliyorlar.
Ve çeyrek finaldeyiz. Evet, çeyrek finaldeyiz. Mükemmel gidiyoruz ya. Hadi görüşürüz.